Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün bir derste daha karşınızdayım. Bugün öğreneceğimiz ekimiz adjective ve verb'e, yani sıfatlara ve fiillere neo. Bugün neo ekini öğreneceğiz arkadaşlar. Öncelikle ne işe yaradığını, daha sonra da örnekleriyle birlikte incelemesine geçelim arkadaşlar. Evet, öncelikle bu ekimiz yeni öğrendiğimiz bir gerçek ya da bilgi için o anki hayranlığımızı, duygularımızı, heyecanımızı dile getirmek için kullanıyoruz. Yani o an kurduğumuz cümlede kullanıyoruz bunu arkadaşlar. Yeni bir şey öğrendik, bir bilgi edindik ya da bir gerçek öğrendik ve bu öğrendiğimiz şeyin karşısındaki hayranlığımızı, duygularımızı ve heyecanımızı dile getirmek için e, sıfatların ve fiillerin sonuna bu neo ekini ekliyoruz. Ama dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bu eki kullanabilmek için olayı deneyimlemiş olmamız gerekiyor. Yani deneyimimizden yola çıkarak bu eki e, kullanabiliyoruz. Başta söylediğim gibi de sıfatlarla ve fiillerle birlikte kullanılıyor. Evet, devam edelim. Evet, paçimle devam edelim. E, hyongyongsa yani sıfat, dongsa fiil, paçimin olmaması ve paçimin olması. Yani e, paçim neydi? Hece sonu ünsüzü. Sada ucuz demek arkadaşlar. Da'yı attık, neo'yu getiriyoruz. Saneo. Saneo. Dopta sıcak demek. Da'yı attık. Domneo. Şimdi dongsalara gelelim. O da da'yı attık. Kelimenin kökü bize kaldı. Ona neo ekini ekliyoruz. Oneo. Mogda ünsüz harfle bitti. Yani paçim var demek. Da'yı attık. Neo'yu ekliyoruz. Mongneo. Mongneo. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfatlarda da fiillerde de ünlü harfle de bitse kelimeniz, ünsüz harfle de bitse ekimiz aynı şekilde ekleniyor neo şekliyle. Şimdi örneklerimize bakalım biraz. İlk cümlemiz kopiga saneo. Kopiga saneo. Diyelim ki bir kafeye gittik, bir kahve aldık ve fiyatı bize çok ucuz geldi. Ee, arkadaşımıza dönüp diyoruz ki kopiga saneo. Hani kahve ucuz. O an deneyimledik ve o anki e, durum karşısında heyecanımızı dile getirirken e, e, sıfatın sonuna neo ekini ekledik arkadaşlar.
길이 많이 막히네요. 막히다, e, kalabalık, e, 복잡하다 gibi kalabalık, yoğun. 길이 많이 막히네요. Yol çok kalabalık diyor. Trafik var anlamında. E, yoldayız demek ki, otobüsteyiz ya da kendi aracımızdayız. Durumu gözlemliyoruz ve bu durum karşısında ekimizi kullanabiliyoruz. 치마가 예쁘네요. 치마가 예쁘네요. Diyelim alışverişe gittik. E, Myeongdong'a gidebiliriz ya da Hongdae'ye gidebiliriz. Orada bir etek beğendik ve diyoruz ki 치마가 예쁘네요. Etek çok güzel, yani güzel. Dolayısıyla o anki duygumuzu belirttiğimiz için 예쁘다'nın sonuna neo ekini eklemiş bulunuyoruz. Evet, bir sonraki cümlemizde şöyle diyor. 한국말을 정말 잘하시네요. 한국말을 정말 잘하시네요. Söyleyemedim. 잘하시네요. <laughs> 잘하다 bir şeyi iyi yapmak demek. Diyor ki Koreceyi gerçekten çok iyi konuşuyorsunuz. 잘하다, 잘하시네요. 시 biliyorsunuz saygı eki. Ee, yine diyelim ki e, Korelilere 안녕하세요 bile deseniz e, bu cümleyle karşılaşıyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Tek cümleden Korecenizin derecesini anlayabilecek kadar iyiler. Evet, devam edelim. Ee, bu sayfadaki son cümlemiz diyor ki 글씨를 잘 쓰네요. 글씨를 잘 쓰네요. Ee, yazınız çok iyi, güzel yazıyorsunuz, iyi yazıyorsunuz diyor. 쓰다 biliyorsunuz yazmak. 쓰네요. Yine o an diyelim ki yazımızı gördü Ee, birisi ve e, güzelliğinden bahsetmek için, iyi yazdığınızdan bahsetmek için e, bundan e, 쓰네요 şeklinde bu eki ekleyerek söylüyor cümleyi. Evet. Şimdi diyaloglara bakalım. Diyor ki diyalog, ilk diyalogumuzda 오늘 날씨가 덥지요. Bugün hava sıcak değil mi? 덥지요. 네, 정말 덥네요. 네, 정말 덥네요. Evet diyor, gerçekten sıcak. O an e, o sıcaklığı hissettiğimiz için bu ekimizi kullanabiliyoruz. Bir sonraki di- cümlemiz, diyalogumuz e, diyor ki 하늘 좀 보세요. 정말 아름다워요. Ya, havaya bakın diyor. Gerçekten çok güzel. Siz de bir an böyle bir bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki 네, 하늘이 정말 아름답네요. 네, 하늘이 정말 아름답네요. Evet, hava gerçekten güzel. Gökyüzü, hava gerçekten güzel.
Evet, bir başka diyalogumuz. Ee, diyor ki ilk soru cümlesinde 여기 음식 어때요? 맛있죠? Yani buranın yemeği nasıl? Lezzetli mi diye soruyor. Siz de diyorsunuz ki daha önce orada yemek yemişsiniz, biliyorsunuz. Diyorsunuz ki 네, 여기 정말 맛있네요. 네, 여기 정말 맛있네요. Evet, burası gerçekten lezzetli. Daha önceki deneyimlerinize dayanarak ee, ya da o an yediğiniz deneyiminize dayanarak söyleyebiliyorsunuz bu cümleyi. Evet, bir de arkadaşlar e, anneo, onneo, henneo var. Bunlar da bu ekin geçmiş zamanlı kullanımı. Evet, bu eki geçmiş zamanla kullanabiliyoruz ama tabii yine deneyimlememiş, deneyimlemiş olmamız gerekiyor. Şöyle ki e, 현재 şimdi demek, 과거 geçmiş demek. Şimdi camdan bakıyoruz diyelim ve kar yağıyor. Kar yağışı başlamış. Ne diyoruz? 와, 눈이 오네요. Kar yağıyor. Görüyorum ve o anki duygumu neo ile belirttim. E, 과거 geçmiş, e, geçmişte ne yaptık? Ertesi sabah uyandık. E, baktık ki her yer kar ama şu an kar yağmıyor. Kar yağışı yok. Ama ne oldu? Yağdı o kar, değil mi? O zaman ne diyebiliriz? Yani karın yağdığını gördük, biliyoruz. 눈이 왔네요. 눈이 왔네요. Bildiğimiz için e, anneo, onneo, henneo'yu kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bir örnek cümleyle e, pekiştirmeye çalışalım. E, diyor ki 민수 씨 어렸을 때는 키가 작았네요. E, Minsu diyor hani küçüklüğünde boyun kısaymış. Bir fotoğrafa bakıyorlar demek ki. E, çocukluk fotoğraflarına. 어렸을 때 çocuklukta demek. Çocuklukta boyun kısaymış diyor. O da diyor ki 네, 고등학교 때 많이 컸어요. 고등학교 때 많이 컸어요. Evet diyor. E, lisedeyken bayağı uzadım. Çok uzadım. 작았네요. 작았네요. 키가 작았네요. Boyun kısaymış diye şaşırarak e, dile getiriyor şaşkınlığını. E, Minsu da destekliyor. Evet diyor. E, lisede uzadım. Lisede boyum oldukça uzadı, çok uzadı şeklinde konuşuyor. Evet. E, umarım yararlı olmuştur sizler için. Anlamadığınız bir şey olursa lütfen aşağıya çekinmeden yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.